Arkadan geliyor. E, Mertens topu arkadaşına aktarırken o bahsettiğiniz reaksiyon bu sanıyorum.
Bakalım. Bakalım. Evet. Bakalım. Evet, evet. Şimdi burada mesela gerçekten bakın. Gerçekten hani bak bir faul var.
Evet.
Gerçekten.
Niyet de çok iyi değil işte.
Tabii yani net bir sarı kartlık ama şimdi burada mesela bak Mertens'i takip ederseniz yani baba bak yani korkuyor insan, acaba ne oldu diyor yani gerçekten yani.
Böyle ayak böyle bir evet, havalanıyor. <laughs>
Dolayısıyla bazen öyle bir şey olur ki yani normal bir faulü bu şekilde bazen de yani bunları şimdi takip ediyor insanlar.
Tabii. Onun hakkında bir e, şey oluşuyor.
Yani e, acaba oluşuyor yani.
Acaba oluşuyor. O da kendisine zarar veriyor.
Tabii acaba oluşuyor.
Oyununa zarar veriyor. Evet. Oliveira'nın e, Zinedine Ferhat'a bir faulü var e, notlarımızın arasında ve bir kart gerekir mi sorusu sorulmuş.
Evet. Bakalım pozisyon nasıl gelişmiş.
E, Galatasaray savunmasından uzun bir top çıkıyor. Bu yine aynı pozisyonu gösteriyorsunuz arkadaşlar hocamıza. Evet.
Pozisyonu sen izah edersen
Şimdi or- orta sahada e, seken top beklediği gibi e, sekmedi. Biraz fazla sekti. Kontrolü kaybetti Oliveira. Arkasına düşen topa Zinedine Serhat hareketlendi. Ona bir hamle yaptı ve işte az önce mesela o bacağı şöyle bir e, evet değil mi?
sarı kart. Bu tam otursa tabii tam otur.
Kırmızı bile olabilirmiş. Çünkü yukarıya ilk temas.
Yani üstten sıyırmış, çorabı çekmiş.
Sıyırmış, bravo. Evet.
Dolayısıyla bir sarı kart. Tehlikeli te, tehlikeli bir hareket.
Geciken müdahale ağır sonuçlanabilirdi.
Zaten bu tam otursa kavala yandan o ayağın uzamasıyla tabii farklı bir kart çıkabilirdi.
Tam dizinin altına geliyor. Bu arada tabii kart çıkmadı.
Ama sarı kart tabii sarı kart olmalıydı.
seksen beşinci dakikada Pereira'nın e, sarı kartı var Barış Alper'e. E, sol kanatta Barış Alper çizgi e, taç çizgisinde topla buluştuktan sonra içeriye çekti. Orada bir hamle yaptı Alanyasporlu oyuncu. O da direkt rakibe.
Burada sanırım ayağına bastığından dolayı yani evet ayağına basıyor.
Evet, basıyor.
Dolayısıyla sarı kart doğru.
Ve son bir pozisyonda da doksan artı birde Barış Alper savunmaya e, geldi.
Bu sefer Pereira'ya tam tersi.
Evet.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Yani ben ayaklardan bir şey görmedim ama eliyle bir heh, eliyle
Ben de elde gördüm. Daha doğrusu onun eline rakip oyuncu takıldı. Çekemedi ayağını.
şöyle eliyle ayağına bir hamlesi gibi gördüm. Ayaklardan bir şey yok. Son anda hani biraz önce ilk pozisyonda Rashica için ne dediyse kart gerekir. Burada da gerekir. Burada verdi, orada vermedi.
Burada çıktı. Evet, Rashica pozisyonunda vermedi. Evet. Yani istemli değil ama o kayma esnasında ayağı da eline takılıyor.
E tabii bilerek olmasa, bilerek olmasa da burada umut vaat eden bir atak içeri giriyor.
Evet. Tabii ceza sahasına giriyor.
Evet. Sarı kart doğru yani.
Ee, peki O zaman e, Abdülkadir Bitigen'in genel performansını değerlendireceğim demiştiniz.
Şimdi bu pozisyonları e, ele aldık. E, dediğim gibi yani geçen yönettiği performansında düşüklükten dolayı bu maç e, için e, Atilla Karaoğlan gibi hani böyle bir durum yansıması olur mu diye düşündük. Ama bu maçta e, verdiği ve vermediği e, sarı kart hataları var. Hani ikidir, üçtür var.
Evet, evet.
Vermesi gerekirdi mesela birkaç örnekte. Vermemesi daha iyi olurdu dedik. Ama spesifik kararlar üzerinden mesela Alanya'nın penaltısını görmek, o pozisyonda top ayaktan çıktıktan sonra kontrolsüz bir hareketi takip edip kontrol altına alıp çalmak e, gerçekten e, tebrik edecek açısıyla, yakınlığıyla, e, o yorumu yapabilmesiyle.
Tabii. Direkt bir sıfır iken değil mi?
Bunun haricinde de maçta kontrol altındaydı maç. İletişimleri iyiydi futbolcularla. Yani mesela bu maçta bir Trabzon...
Hocam çok özür dilerim, bölüyorum sözünüzü ama şunu söylemek istedim e, tam yeri gelmişken.
Rica ederim.
Galatasaray dört sıfır öndeyken de çalmadı o penaltıyı. Yani e, bu da bir artı değil mi? Yani hani şimdi bu birazcık şeye geliyor ama
E, yani şimdi tabii bunu değerlendirirken ben yani skorun durumu gözetmeden
bazen ama bazı hakemlerde bu net bir şekilde oluyor.
hakemler böyle bir yansımasını yapıyorsa, pro, yansıtıyorsa daha doğrusu problem burada.
Kötü örnek vermek için söylemiyorum ama ya verdiği penaltının Galatasaray bir sıfır öndeyken verildiğinin de altını çizmek istedim.
Evet, kötü emsal çizmek gerekiyor.
Direkt hemen yakaladığını.
Evet, çizmek gerekiyor. E bir de golden sonra bakın, golü atan takımda konsantrasyon eksikliği olduğu gibi gol sonrasında aslında sahadaki hakemde de çok insanda da konsantrasyon eksikliği olur.
Hakemde de oluyor.
Yani hemen akabinde çünkü bir penaltı oluyor.
Tabii on pasta geldi.
Tabii. Şimdi dolayısıyla genel anlamda baktığınızda evet saha içerisinde teknik e, disiplin anlamında sarı kartlarda vermesi gerekenlerden bir iki tane vermeyip vermemesi gerekenlerden bir tane özellikle vermemesi daha iyi olurdu. Ama biraz önce söylediğim gibi genel kontrolü hakimiyet altına alması, futbolcularla iletişimi spesifik bir kararda VAR'a bırakmadan, zor bir pozisyon çünkü. Bakın şimdi o pozisyonda topu futbolcu çeker, sen bir anda hani A B N tabile biçersin, her şey gözünün önündedir.
Evet.
Top ayaktan çıktıktan sonra burayı takip edip aynı zamanda burayı kontrol altına almak kolay bir şey değildir.
Tabii kaleciye
Dolayısıyla bu zorluklar paralelinde ben ki haftanın önemli maçlarından bir tanesiydi, E, iyi bir yönetim gösterdi diyebilirim ama disiplin cezalarındaki eksikliklerin de bir öz eleştirisini yapıp bir tekrar izlediğinde kendisi de görecektir.
Ee, yarın akşam yine çok kritik bir karşılaşma var. Ee, Fenerbahçe takipte Galatasaray'ı, e, Başakşehir gibi ligin çok zorlu ekiplerinden biriyle oynayacak. E, o maçın ardından da yine hocamızla birlikte e, değerlendirmeler yapacağız. Hocam Süper Lig'e ve bu maça dair e, notlarınızın arasında bir şey yoksa Şampiyonlar Ligi penceresini aralayalım mı? E, Chelsea, Real Madrid e,
Notlarımın arasında bakalım var mı yok mu? Şu anlık yok gözüküyor. Ee, eğer aklımıza gelirse aa unuttuk diye <laughs> ekleriz. Şampiyonlar gidelim.
ama
Çünkü o maçı da e, bir taraftan izledik. Son otuz dakikasına kadar ben izledim diyeyim. Ee, mesela bugün şöyle söyleyeyim. Karagümrük e, maçında, Ümraniye maçında üç tane penaltı var.
Ümraniye
Ee, Napoli Milan maçını izledim.
kaçan penaltı var.
Ee, verilen, bence verilmeyen, mesela verilen penaltının benzeri olarak bugün Kadir Bitigen'in verdiği penaltıya örnek gösterebiliriz.
O zaman e, Real Madrid maçı Eksen'de yayınlandı.
Ee,
Onun görüntüleri hazırmış. İsterseniz bir izleyelim özeti.
e, tamam, o, onu ben de yeni izlemiş olacağım.
Evet evet beraber izleyelim. Ona dair de e, pozisyonlarınız varsa
Tamam oldu. Arka, şöyle e, arzu ediyorsa onları hazırlamadıysa arkadaşlar Karagümrük, Karagümrük e, maçındaki eğer özet onlar arkadaşlar yaptıysa yapacağım demişlerdi.
iki tane önemli pozisyon varmış o maçta.
Yapabilmişler mi?
Biz görüntülü vereceğiz ama Şampiyonlar Ligi'ni. Siz bugün e, Süper Lig'deki mücadeleden pozisyon.
Kara, çünkü o oradan da görüntüyü bize verip biz buradan yorumlamak adına.
Hmm. Yalkın öyle bir yok, gelmemiş Yalkın'a.
Ben e,
Şampiyonlar Ligi'ni izleyelim, hemen bakacağım diyor.
yok yok ben Alican'a söylemiştim. Hala özet düşmemiş mi? Yani.
Yok dedi şu anda Yalkın.
Peki.
Bir Real Madrid e, maçını izleyelim. İlk maçı Madrid'de iki sıfır kazanmıştı Real Madrid.
Peki.
Chelsea karşısında. Londra'da inanılmaz bir atmosfer. E, şiddetli bir yağmur vardı. Tıpkı İstanbul'da olduğu gibi, Napoli'de olduğu gibi. E, Eksen'de yayınlanan rövanş karşılaşmasının önce kısa bir özeti ekranlara geliyor. Söylediği gibi biraz ilk yarısını seyrettim. İlk yarıda benzer pozisyonları değerlendiremeyince Chelsea, Real Madrid yakaladığı pozisyonlarda.
Benden daha günsün. Ben Napoli Milan'a hakimim.
E, o zaman onu sen yorumlarsın sevgili Fırat.
Seyretme şey ama mesela e, bu bu maçta hani biz aynı zamanda kritik pozisyonları da yorumlayacağımızı söyledik de şimdi istatistiklere bakıyorum. Ceza sahası içerisinde yani bu doğrudur değil mi?
Ben de bakayım aynı esnada.
yirmi yedi kere Chelsea, otuz bir kere Madrid ceza sahası içerisinde topla buluşmuş. Yani şimdi gollere baktığımızda zaten anlıyorsun halı saha maçına dönmüş olay.
Halı saha, <laughs> evet halı saha golleri oldu.
Yani gollere yani burada mesela Chelsea on dokuz şut atmış, altı isabetli.
Ama
Madrid dokuz şut atmış, altı isabetli.
Evet. Ben de yedi mesela Chelsea.
Evet.
Senin istatistiklerinden bir küçük var.
Yani bir, bir şey yani gol beklentileri bir nokta sekize bir nokta dört.
Hı hı.
Hani dün mesela sıfır altılardan bahsediyorduk.
Yani çoğunu ilk yarının ilk yarım saatine göz atabildim.
Yani bizim.
Ama belli yani. E, o atmosferde maçı oynatmış biraz.
Hani ama ba- tabii. Ama bakıyorsun şimdi işte Chelsea on altı, yani Madrid maç boyunca sekiz faul yapmış. Yani neredeyse on bir dakikada bir, uzatmaları sayarsan on beş dakikada bir faul yapmış yani. sekiz faul.
Peki Orsato'nun iki tane pozisyonunu hazırlamış arkadaşlar.
yirmi dört. Bakalım. Bir kere şu e, sarı kartı hazırlamışlarsa orada kesinlikle yani Orsato'nun bu huyu var.
Evet. Evet. Militao'nunkini diyorsunuz değil mi?
Ha, şu yani bak burada duruyor, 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 çalıyor.
Evet.
Sonra hani proaktif dediğimiz hakemlik var ya. Şimdi tabii Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde bu olmuyor. Onu çaldıktan sonra böyle bir hareket hani bizim ülkemizde olsa şu ana kadar dört beş kişi yanına gelmişti. E kimse gelmiyor burada.
Sarmıştı değil mi?
Yani ora, ora
Bu arada benim önümde Militao dendi ama bu farklı bir pozisyon.
evet o yani bak bu bir, bir de bu pozisyon sınırda bir pozisyon. Yani borderline. Mesela burada kırmızı çıksa VAR karışamaz.
Bu James mi arkadaşlar? Reece, Reece James galiba hocam o.
Bak burada kırmızı çıksa VAR karışamaz. Borderline bir pozisyon.
Ama sarı yani.
Yani bak bir şey diyorum yani ben sarının bir tık üstü yani bu. Hani borderline diyoruz buna. Yani ne demek demek istediğim şu.
Anladım anladım.
Kırmızı çıksa VAR karışamaz buna.
Sınırda. Evet. Gel bak bu.
Yani öyle pozisyon. İşte bu pozisyonda bak sarı kartı bekle.
Bekledi. Evet.
Şimdi tabii burada kesilmiş ama bakıyorsun hiç o ana kadar bir futbolcu bile gelip ya sen niye kart vermiyorsun demiyor.
Reece James geliyor basıyor.
İşte Şampiyonlar Ligi'nin rahatlığı bu.
Ve seviyesi yani.
Bu. Yani şimdi biraz sonra Napoli Milan'da da bakacağız pozisyonlara. VAR'ı denilerken hakemin yanında kaç kişi var, kaç kişi yok.
Evet. Ya bu çok hakikaten.
Anlatabildim mi? Yani bir de bu yönden değerlendirmek lazım.
Peki arkada kalması etkili olmuş olabilir mi sevgili hocam?
Şimdi bu sarı kartı bence kendi pozisyonu olduktan sonra bir de kokluyor veya yardımla veriyor.
Yani Camavinga da çok acı çektiği ortada.
Yardımcı hakemlerin ve yardımıyla veriyor.
Yardımla evet. Gerçi pozisyonu çok iyi ya.
Anlatabildim mi?
Yani
Ama hani burada ama şimdi işte bakıyorsun hocam. Bak.
önce evet.
Bak. Yani tabii o arayı da seyredebilsek ne kadar geçiyor, nasıl veriyor görebiliriz.
Tabii tabii tabii. Daha uzun bir süre geçiyor orada tabii.
Ama ben farklı bir noktalara bak işte diyorum bu var ya yani kırmızı dese niye kırmızı verdin demez kimse.
Yalnız burada bileği kırabilirmiş Allah korusun.
Ama inan burada sarı verdiği için de niye sarı ver? Bir bizim bizde denir yani bu durum bu durum.
Oğlum biz
Bizde denir.
<laughs> bu akşam bir tek biz mi bu pozisyonu verdi?
Yani biz bizde deriz yani.
Daniele Orta, Orsato burada sarı kartı verdi. Bir Havertz'in penaltı pozisyonu var değil mi çocuklar bir de?
Evet. Ee, burada da Chelsea penaltı bekledi. Kai, Kai Havertz dönerken bir müdahale var.
Hocam şimdi Madrid'li oyuncunun sağ ayağı eğer dönerken Havertz'in sağ ayağına geliyor ise,
Orsato sanki geliyor bence.
bak geliyor ise ki ayak ayağı değil de kavaldan kavala sanki bir müdahale var gibi var ise penaltı bu.
Ka- evet, evet. Bizim gördüğümüz pozisyon.
Şimdi burada Orsato da yakın pozisyona ama şu var.
Hı hı.
Acaba şu son topa vuran Chelsea'li önünü kapamış mı? Tekrardan bir geriye alırsa arkadaşlar bir bakalım.
O temas anında durur musun Yalkın?
Topa teh bravo.
Bu arada yardımcı da muazzam konsantre pozisyona.
Tabii tabii.
Önü de açık onun.
Bak geldi geldi geldi.
Evet, bir kişi var.
Dur. Dur şimdi.
Evet.
Bak şimdi bu on bir numara kapamış olabilir ve bu teması görmemiş olabilir Orsato'nun.
Hı hı.
İşte yani biraz solda olsa belki görürüz. Ama bizim izlenimlerimiz ve bu pozisyondan gördüğümüz kadarıyla Madrid'de kim yapıyor penaltıyı? Modric mi?
Modric. Modric.
Modric. Kaval'ın kavala bir teması gözüküyor. Bu pozisyon bence penaltı. Zaten futbolcunun düşüşü itibariyle. Bak şimdi burada büyük bir ihtimalle bekle dedi.
Bekle dedi. Peki var acaba o temas gözükmedi mi vardı?
Şimdi
Biz öyle mi?
herhalde var da mesela buradan izledi, kanıt bulamadı. Diğer açıları da bilmiyoruz. Belki de kanıt gösterecek. Şimdi biz burada biraz da hissiyata dayalı hareket ederek konuşuyoruz yani. Kavaldan kavala diyoruz ama net mesela darbenin olduğu, gözüktüğü bir görmüyoruz. Bak burada sağ ayağıyla gitti ve çek, vurdu ve çekti diyoruz. Belki de o kanıt yok. Burada Orsato VAR'ı beklerken o enstantane var mı bizde? Futbolcular yanına gelip gelmedi görebiliyor muyuz?
Yo, Joao Felix dönmüş kaleye gol vuruşu yapmaya çalışıyor mesela.
Yani yok şimdi bir ara şöyle yapıyor ya.
Yok, yok, yok.
Bizde o görüntü
Yani atmamışlar ama e, arkadaşlar yok diyor öyle.
söylediklerine göre kimse yanına gelmiyor yani.
Yok, hayır, hayır.
Değil mi? Bak bir, bir tane iki tane el kaldıran var Chelsea'li.
E, e, Kai Havertz dönerek şey yapıyor.
Evet. Bekle dedi burada. İşte buradan sonraki konuşmalar.
Ben neden şüphelendim biliyor musun sevgili hocam? E, Modric'in şu ayağının geriye nasıl gittiğine bak, değil mi?
Ah, yani vurup çeki.
Bir te evet, evet, evet.
Anlatabildim mi?
Çok fazla gitmiş arkaya, o şüphe uyandırıyor bende. Hani temastan sonra aman çekeyim ben temas ettim ama
Bak hocam bir anda sağa dönüyor. O ayağı uzatıyor. Teması yaptığı an çekiyor.
ve böyle vücuduyla dönüyor yani.
Çekiyor. Yani,
Temas olmasa o hareketi yapmaz bence.
yani biz mesela bu yorumlardan